Anneler günü bugün, mutlu olsun o hep. Benim canım anneciğim, seviyorum seni ben.
Dünya Anneler Günü her yıl 21 Mart'ta kutlanan özel bir gündür. Anneler hayatımızda özel bir yere sahip olan en kıymetli varlıklardır.
Anneler Günü'nde anneleri anmak, onurlandırmak ve sevgisini göstermek isteyenler hediyelik ve gül dükkanlarına yöneldi.
Bu özel günde annesini sevindirmek isteyenleri hediye telaşı sardı.
Bugün Anneler Günü, Dünya Anneler Günü ne demek var buradan anneme?
İyi ki varsın anneme demağım. Allah saklasın seni, her zaman yanımızda ol. Sen olmasaydı bugün biz burada değildik. İyi ki varsın. Allah tüm anneleri saklasın inşallah. Valla gül aldım özü. Özü güldü. Gül de verağın özüne.
Geldim nenem için hediye alım. Bugün hani çok önemli bir gündü. Neneler hani ne yapsak özü hala azdı. Özü de hani bütün her şey özündeydi. Öz olmasaydı biz de yok idik. Hem nenem de hem babam da.
Anneler Günü'nde en önemli konulardan biri de hediye. Kimi tercihini çiçekten yana kullanıyor, kimisi de takıdan yana.
Annelere sevgimizi göstermenin belki de en kolay yolu rengarenk çiçekler.
Gül ve hediyelik satan dükkanlar Dünya Anneler Günü'nde yoğunluk yaşadı.
Deyirəm, Anneler Günü kutlu olsun. Çünkü mənim annem dünyanın en güzel annesidir. Çok yoruldu bizimle. Diğer annelere de deyirəm, kimin annesi de yoktu. Bizim annemiz özlerinin anneler sayılır. Hepsine deyirəm, Anneler Günü kutlu olsun. Gerçekten özleri hayattaki en değerli şeyler bence.
Hab olarak ne demek var bugün işimiz necədir, neler çoxluq gedir?
İyiydi, hamdolsun. Çoxluqda taban bizde boke güller gedir. Çünkü genelde herkes annesine gül takdim etmek ister. İnnu manaya gel innu herkesin annesi gül gibidir. Çoxluqda bunu gedirlər. Tabii ki de kırmızı roz gedir bizde çoxluqda bu ara. Bokset de vardı. Ama dediğim gibi gül gedir çok.